Evet, tamam. Evet efendim, bugün Kınık Köyü'nde rahmetli Ahmet ÇELEBİ Beyefendi'nin lokma hayatı başlamıştır. Tüm köy halkı davetlidir. Afiyet olsun efendim. Bir dua etmeniz yeterli. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize, depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizin ruhlarına Fatiha okuyalım. Biraz uzaktan seyredin. Buyurun, yapsınlar. Doldur Hacı abi, Hacı abi. Tamam abi, teşekkür ederiz abi. Dua edin yeter Hacı abi. Parayla değil efendim, duanız yeterli efendim. Buyurun.
Aldı mı?
Evet efendim, bugün Kınık Köyü'nde merhum Ahmet ÇELEBİ Beyefendinin lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize, depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimizin ruhlarına Fatiha okuyalım. Evet efendim, ballı lokma gördüğünüz gibi yerinde çıtır çıtır ve taze taze yapılmaktadır. Herkese dağıtıyoruz efendim. Parayla değil, sırayla.
Beşer atıyorum bak bana.
At abi, at abi.
Yani diyeyim paralıydı.
Evet efendim, bol bol yiyelim, bol bol dua edelim. Rahmetli Ahmet ÇELEBİ Beyefendi'ye bol bol dua edelim efendim.
Yeğenim yüzün yana çavuş alacaksın al şuradan. Bak şimdi.
Bu sıra var, sıra var ya. Sıra yani. Ama karım valla hiç
Hiç haber etmem ya.